Evet, tabii ki yanımızda şimdi Kuzey Kıbrıs'a geldiniz. Hoş geldiniz Sayın Başkanım Asil Bey.
Hoş bulduk.
Neler söylemek istersiniz burada?
Valla biliyorsunuz ben 2020 yılında bu göreve geldim. Sayın Başkanımız Ali Koç beni bu göreve teveccüh gösterdi ve beni mutlu, onur duydum, mutluluk duydum. Derneklerimizi bir güzel bir dizayn şeklinde aldık. Bir proje ürettik. Akreditasyon sistemi çıkardık. Puanlama sistemini koyduk ortada. Derneklerimizin kriterler yarattık. O kriterlere uyan derneklerimize, akredite olan derneklerimizi bir araya topladık. 185 tane derneğimiz var. Akredite olan derneklerimiz 124. Bunda iki derneğimiz burada yer alan KKTC Fenerbahçeliler Derneği ve KKTC İş İnsanları Derneğimiz bu akreditasyon programı uydular ve girdiler. Onları tebrik ediyorum. Zor bir süreç. Bunları karşılamak zor. Hakikaten çok çalıştılar. İki derneğimize bayağı ciddi bir çalışma yaptılar.
Bu yıl nasıl kongre üyelerinin bilet satışları nasıl, fazla oldu mu?
Derneklerde çok mutlu olduktan sonra biz sadece kombine vermiyoruz. O biletleri kendilerine maç maç sağlıyoruz. Onlar da şu an mutlular çünkü otel rezervasyonu yapıp gelmeleri, biliyorsunuz uçakların rezervasyonu, otel rezervasyonu bir sıkıntı var yurt dışından gelenlerde. O bakımdan biletlerini garantiye alıp geldikleri için çok mutlular. Bu da bize mutluluk veriyor. Tabii ki doğru işler yaptığımızı göstermektedir burada. O bakımdan gayet iyi gidiyor.
Tabii ki yeni bir sezon değilim, yeni bir hoca geldi. Neler beklentiyorsunuz bu yıl, ne bekliyorsunuz?
<clears throat> Valla ben hoca, genç hoca. İnanıyorum.
Biraz hırslı.
Hırslı, inanıyorum. Yaptıkları ortada biliyorsunuz. Schalke'yi 11. sıradan alıp ikinciliğe Şampiyonlar Ligi'ne mücadele etmesini sağlamış. Leipzig'i final oynatmış. Sonuçta başarılı bir hoca demektir. Ama genç, daha ileriki yıllarda ve bu yıl o açlık, kupa açlığı bizde daha bunun farkındalık olacaktır diye düşünüyorum. Ve hareketli ve ofansif oynadı. Ofansif oynadı, hızlı çıkmaları sağlıyor. İleride oyun kurduruyor. Güzel. Bununla bizim de istediğimiz bir oyun sistemi. İnşallah başarılı olacak. Şampiyon olacağız.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım bir kez.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Tabii ki Fenerbahçe, KKTC Fenerbahçe Kongre buluşması yanımızda KKTC Fenerbahçe İş İnsanları Derneği Başkanı Burçin Aliusta var. Neler söylemek istersiniz?
Evet, bu hafta sonu gerçekleşecek olan belki de Fenerbahçe tarihinde bir ilk olağanüstü bir seçim süreci var. Bu seçim sürecinde de biz derneklere önemli görevler düşüyor. Dolayısıyla bugün aramızda çok kıymetli Başkan Vekilimiz Sertaç Komsuoğlu, buradaki kongre üyelerimizle, KKTC'deki kongre üyeleriyle birlikte olmak için hem Fenerbahçe'mizi konuşmak, hem dertlerimizi, sorunlarımızı paylaşmak için böyle bir toplantı organize ettik.
Katılım da şu anda güzel. Sadece kongre üyelerimizi aldığımız bir toplantı bu. Birazdan başlayacak. Kongre üyelerinin soruları, görüşleri, fikirleri, düşünceleri varsa Başkan Vekilimiz Sertaç Komsuoğlu'na bunu iletecek. Sertaç Komsuoğlu bizim için ayrı bir özelliği olan bir kişi.
Bir bakıma da Kıbrıs'ı.
İşte ayrı bir özelliği olan bir kişi şu an KKTC vatandaşı ve Fenerbahçe Spor Kulübü ikinci başkanı, başkan vekili kendisi. Bu da bizim için ayrıca sevindirici ve gurur verici bir durum. Aslında evi, yani birazdan kendisine hoş geldin diyeceğiz ama evine hoş geldin diyeceğiz. O yüzden Fenerbahçe adına yapabileceğimiz, elimizden gelen her şeyi yapmaya devam ediyoruz biz.
Sayın Usta, bir şey sormak istiyorum. Takımı nasıl buldun? Yeni bir teknik direktör. Geçen hafta Trabzon maçı. Ne görüyorsun bu yılki? Tabii ki yarın da Alanya maçı var. Ondan sonra Avrupa maçları başlıyor.
Tabii ki yani bir sezonda ben hep söylüyorum, bir sezonda 100 kupa varsa 99'unu kazan, futbolda kupa kazanma, başarısız sayılıyorsun. Çünkü gerçekten futbol kulüpler için bir amiral gemisi. O olmazsa olmuyor. Bunlardan da ders çıkarılarak bu sene finansal özgürlüğümüzü de alarak ciddi transferler yapıldı. Daha ciddi transferler yapıldı. Her sene de transferler yapılıyor. Fakat bu sene sil baştan yine yeni bir hoca, yeni bir kadro. Ben şahsi görüşüm, kişisel olarak Alman ekolünü hep benimsemişimdir. O yüzden evet, Alman ekolünün şu anda Fenerbahçe'nin ilacı olacağını düşünüyorum.
Devamlı örnek alarak.
Hoca da genç, başarıya aç. Ama bu işler uyum meselesidir. Yani bakınız bir ay evvel 26 kupalı dünyanın en elit hocalarından biri vardı takımımızın başında. O dönemleri de gördük.
Jose Mourinho.
Ya şimdi o hocamızı da görüyoruz ama burada tek dediğim şey işte Alman disiplini ve Alman ekolünü takıma getirmeye çalışacak. Ben başarıya inanıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
Evet. Evet, tabii ki yanımızda çok başarılı bir gazeteci Lübe Ayar var. Efendim Kıbrıs'a hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Hoş buldum. Kıbrıs'ın büyük hastasıyım ben zaten. Burada çalıştım, yaşadım bir dönem. O yüzden Kıbrıs benim için çok farklı anlamlar ifade ediyor.
Nerede kaldınız bu arada?
Merit'te yaşadım. Merit grubunda çalışmıştım. 4,5 yıl kadar. O yüzden de Karaoğlanoğlu'nda bir hayatım oldu yani.
Evet, Kıbrıs'ı biliyorsunuz aslında.
Evet, biliyorum, çok da seviyorum. Keşke diyorum Türkiye vatandaşları benim kadar farklı bir gözle bakabilseler Kıbrıs'a. Çünkü Kıbrıs'ta onların bildiklerinin dışında çok fazla güzellikler var. Yaz sonunu da burada bağlayalım dedik. Sevgili dernek başkanımız Burçin Ali Usta'nın davetiyle. Çok da güzel bir 4 gün geçirdik. Kısmetse güzel de bir etkinliğimiz olacak.
Peki hafta sonu büyük bir seçim var. Ne söylemek istiyorsunuz? Bu birinci sorum. İkinci sorum ise tabii ki Trabzon maçından sonra yaşanan olaylar. Sizin görüşünüz bu görüş hakkında neler söylemek istersiniz?
Taze sorudan başlayalım. Trabzon maçından sonra olanların yakın zamanda yaşanan Uğurcan transferiyle ilgili o bence rezaleti örtmek için iyi bir bahane olduğunu düşünüyorum.
Çünkü İstanbul'un üç büyük kulübü varsa, değil mi? İstanbul, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Fenerbahçe istediğinde Uğurcan'ı, kopan kıyamet, siyasetin müdahalesi, Uğurcan'ın bu transferi istediği halde gerçekleşememesini izledik bir ay boyunca. Sonra Fenerbahçe gidip yurt dışından Ederson kalitesinde bir kaleci aldığında, ki bu bir mecburiyet oldu artık o düzeyde bir kaleci almak istediği için. Ama akabinde Galatasaray istediğinde bir gecede bu transfer gerçekleşti. Tıpkı geçmişte Selçukluların transfer döneminde olduğu gibi 2000'lerin ortasında.
Muratların, Selçukların.
Tabii bir anda Galatasaray, yani Trabzon'un içini boşaltırcasına Galatasaray'a transfer bir göçtü adeta. O yüzden ben bunu güzel bir bahane olduğunu düşünüyorum. Ama şu çok vahim. Bence yönetimde, Fenerbahçe yönetimi çok doğru bir tepki gösterdi. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerinin finalde beraat kararı verdiği bir kumpas davası var. Kumpas tanımlaması bizzat yargıya, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine, web sitelerine geçmiş bir tanımlama. Bu Fenerbahçelilerin bulduğu bir şey değil.
Evet. Evet.
Şimdi bu kadar net bir tanımlama varken tutup Trabzon Belediye Başkanı'nı, ki siyasi bir figürsün, böyle topa böyle girmene gerek yok.
Evet. Bir anda ortaya bir açıklama yaptı. Evet.
Yani hukuku yok sayarcasına artık kapanmış bir dosyayı atfederek, bir FETÖ ağzıyla konuşarak hatta bu yanlışa düşmesi üzücü oldu, kırıcı da oldu ve haliyle hak ettiği tepkiyi de gördü. Kongreye gelince ben futbolda işte Ali Koç döneminin işte başarısız başarısız denen süreci ben farklı tanımlıyorum. Ve bu tutarlılığım da 14 yıldır devam ediyor. Ali Koç dönemine ait değil, Aziz Yıldırım döneminde de böyleydi. Bu kulüp işte Aykut Kocaman'ın bir tanımlaması var, bir ceza var, nedir bu bilmiyoruz, bitmiyor dedi. O cezayı çekiyor. Gün gelecek, şu an anlattığımız halde anlamayanlar da bunu anlayacaklar. O yüzden bu başarısızlık denen şeyin bir mahkumiyet olduğunu düşünüyorum ben. Fenerbahçe Kulübü buna mahkum ediliyor. Yoksa rakibiyle birebir aynı puanları toplamış aynı dönemde. Ama kendisinin şampiyonluğu yokken rakibinin 5 şampiyonluğu var. 7 mi oldu? 7 oldu galiba.
7. 7.
Yani aynı puanı toplamışsın. Bir tane nimet, yani bir Allah <laughs> rızası için bir tane de Fenerbahçe kazanmaz. Bu normal değil. O yüzden ben bunu başarısızlık değil bir ceza olarak gördüğümden, Ali Bey'in rakiplerine kıyasla daha güçlü olduğunu düşündüğümden, daha istikrarlı bir yönetimden yanayım açık söyleyeyim bir kongre üyesi olarak. O yüzden Ali Bey'in kazanmasının Fenerbahçe'nin uzun vadede hayrına olacağını düşünüyorum. Benim şahsi fikrim, tabii kongre ne derse o olacak.
Çok teşekkür ederim bir kez daha.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, tabii ki yanımızda Başkan Vekilimiz sevgili Sertaç Komsuoğlu var. Neler söylemek istersiniz? Kuzey Kıbrıs sizin için ayrı bir şey. Vatandaşsınız. Neler söylemek istersiniz? Bugün buradaki atmosferi gördünüz. Neler söylemek istersiniz?
Valla bugün burada yine dostlarımızla buluştuk. Bir aileyiz Kıbrıs'ta. İki derneğimiz var. Hepsiyle çok yakın ilişkilerimiz var. Sonuçta ben de bu ülkenin bir vatandaşıyım.
Çok güzel, çok verimli geçti toplantı. Çok iyi Fenerbahçe olan Sayın Bakanımız, Dışişleri Bakanımız Tahsin Bey ve Büyükelçimiz de Ali Murat Bey de buradaydı. Onun için yani her anlamda verimli bir toplantı oldu. Taraftarlarımızın kafalarına takılan, öğrenmek istedikleri her konuya açık yüreklilikle dilimiz yettiğince cevap verdik.
Peki az önce de konuşmanızda bahsettiğiniz altyapıya çok önem verdiniz. Kuzey Kıbrıs için bir altyapı, Fenerbahçe altyapısı kurmayı düşünüyor musunuz? Çünkü Kuzey Kıbrıs'ta da futbol bir nevi ön planda. Bununla ilgili ya da Fenerbahçe Spor Kulübü Kuzey Kıbrıs'ta yapmayı düşünüyor musunuz?
Valla Fenerbahçe'nin Kıbrıs'ta spor okulları var. Ama önemli olan burada altyapı ile ilgili bir şeyler yapmak. Ama bunun için de bir tesis yapmak gerekiyor. Yani o doğrultuda biliyorsunuz Topuk'ta bir kampımız var. Türkiye'de Bolu'da kamp yerimiz var, otelimiz var. Burada da yapılabilir ama bunu konuşmak lazım. Yani biz her zaman Kuzey Kıbrıs'a her türlü yatırıma, Kuzey Kıbrıs'ta her türlü ilişkiye daha fazla aktif olarak sıcak bakıyoruz. Keza biliyorsunuz basketbolda geçen sene Fenerbahçe Beko erkek basketbolunda 3 tane Kıbrıslı kardeşimiz başarıyla mücadele ettiler. Biz sadece yani buraya yatırmak değil, buradaki sporcuların da Türkiye'ye gelip Fenerbahçe'nin futbol, basketbol, voleybol ve diğer branşlarında başarıyla mücadele etmelerini istiyoruz.
Sertaç Bey, son sorum. Tabii ki ülkede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Fenerbahçe ile özleşmiş iki takımımız var. Biri Yalova, biri Doğan Türk Birliği. Peki siz Fenerbahçe olarak bu takımlara destek, yani çünkü son dönemde Kuzey Kıbrıs'taki futbolun iş adamı, açıkça söylemek gerekirse iş adamı sponsor bulmadığı sürece futbol takımları başarısız oluyor. Böyle bir konu düşünüyor musunuz? Çünkü iki takım da Fenerbahçe örnek alarak hem Yalova hem Doğan Türk Birliği.
Biliyorum, iki takımı da biliyorum ama yani bunlara biz Fenerbahçe olarak sponsor olmamız çok kolay değil. Çünkü biz zaten sponsor <laughs> arıyoruz biliyorsunuz. Ama yani bunlara, yani Kıbrıs futboluna bizim şirketleri, insanları sponsor yapmamız lazım. Bu ligi daha renklendirmemiz lazım ki burada biliyorsunuz Kıbrıs'a çok önemli sponsorluklardan biri Puma'dır. Yani o da Kıbrıslıdır biliyorsunuz, genel müdürü. Yani bunları daha sonra değerlendirmek lazım ama artık Kıbrıs'ta da futbol biraz daha canlandırmak gerekiyor kesinlikle. Ligi de canlandırmak gerekiyor ama bunun için de dediğiniz gibi En önemli konulardan biri buraya ekonomik olarak daha fazla şirketin, insanın katkı sağlaması.
Çok teşekkür ederim bir kez daha.
Ben teşekkür ediyorum. En kısa sürede görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Sağ olun. Evet, bugün karşınızda başkan vekili olarak bulunuyorum. Çok zor 7 yıldı. İlk göreve geldiğimizde Rubi Hanım iyi bilir, sizlere de anlatır. Kulübe geldiğimizde akıl almaz bir borç yüküyle karşılaştık. Maalesef factoring firmaları, tefeciler, herkes kapıda bekliyordu. Bizim başkanımız bu para konusunu çok güzel anlatıyor. Ama ben dahil tam anlamıyorsunuz. Çünkü ben size bakkal hesabı anlatayım. Yani bizim cebimizde para yoktu. Borçları da nasıl ödeyeceğimizi bilmiyorduk. Bu kadar basit. Yoksa 300 milyon euro mu, 600 milyon euro mu? Onlar işin güzel tarafı. Bırakalım onları profesyoneller anlatsınlar. Gerçek bu. Hepimiz ya ticaretle uğraşıyoruz ya da çalışıyoruz. Maaşımız var. Yani maaşın evin elektriğini, suyunu ödemeye yetmiyorsa bir problem var demektir. Fenerbahçe bu haldeydi. Yetmez. Bir de borçluyduk eşe dosta. Hani kolay anlaşılır olsun diye söylüyorum. Yani olmayan paranın bir de borçları vardı. Neyse. Başkan bu konuda çok önemli işler yaptı. Bunları her yerde anlatıyoruz. Sponsorluklar, kendi bağışladığı paralar ve bugün Fenerbahçe çok çok ekonomik olarak iyi bir yere geldi ki 70 milyon euroluk takımlardan bugün 350-360 milyon euroluk bir takıma doğru geldik. Onun için bu sene güçlü takımız diyoruz. Onun için bu sene kadromuz gerçekten güçlü diyoruz. Biliyorsunuz bu geçiş sürecinde geçtiğimiz o yıllarda bir tane sol bek transferine bile izin verilmemişti. Yine Fenerbahçeli bir federasyon başkanı tarafından. Evet, buralara geldik. Yani sosyal medyayı hepiniz çok takip ediyorsunuzdur. Dün Levent Ümit Erol diye bize çok güzel, ağır şeyler söyleyen bir gazete, yani sosyal medya, ne diyoruz onlara Lube? Fenomen. Çok enteresan bir şeyler söyledi. Ben de takip ediyorum. Ya dedi, biz dedi Ali Koç'u yönetimini her şeye eleştiriyoruz. Ama dedi niye ilk 3 yıl, ilk 5 yıl, ilk 6 yıl kimse aday olmadı dedi. Takım tam dedi, takımı bıraktık. O zaman da başarısız takım. Hatta daha başarısız takım dedi. Ama o zaman dedi borç çoktu dedi. Borç çok olunca dedi kimse yanından geçmedi kulübün. Ne zaman ki borç durumu mantıklı bir yere geldi. Artık parasal anlamda Fenerbahçe refaha çıkmaya başladı. Bir anda başkan adayları çıkmaya başladı dedi. Ki çok doğru bir tespit. Bu arkadaşların hiçbiri yoktu. Ha, aranızda umarım vardır. Yani sorularla da memnun olurum. Başka adayı destekleyen de olabilir. Ama ben hep şunu merak ediyorum. Bu iki aday da mesela geçen sene Fenerbahçe Beşiktaş basketbol final maçında niye yoktu? Veya Türkiye Kupası'nı aldığımız Fenerbahçe erkek voleybol takımının Ziraat Bankası maçında niye yoktu? Yani Fenerbahçe aday olunca mı Fenerbahçeli oldukları akıllarına geldi? Bunu çok merak ediyorum. Ha buradan bir de söz veriyorum size. Seçimi olur, kaybedebiliriz. Ben yine de başka adaylar gibi seçimi kaybettim diye Fenerbahçe Antalyaspor maçına gitmeyip hayata Fenerbahçe'ye küsmeyeceğim. Ben Fenerbahçeliyim. Biz Fenerbahçeliyiz. Yani bana kimse ben locamı şundan bıraktım veya ben Fenerbahçe'ye küstüm, onun için maçlara gelmiyorum demesin. Fenerbahçe'ye küsülmez. Bunun da altını çiziyorum. Çünkü herkes şu anda yani Fenerbahçe'yi çok iyi biliyormuş gibi davranıyor ama size acı bir şey söyleyeceğim. İki aday da şu anda yönetim kurulundaki 21 kişinin isimlerini bilmiyor. Bunu da ayrıca söyleyeceğim. Biz bu arkadaşlara Fenerbahçe'ye emanet etmek istiyoruz.